Yardım et bana. Dikkatli sür. Önüne bak.
Tamam efendim. Efendim.
Lütfen gelip kabul formunu doldurun.
Anahtarları ver.
Anahtarları mı?
Evet, ben süreceğim ve anahtarları ver. Zaten çok geç kaldım, ver.
Efendim anahtarlar...
Bak, al şu parayı, içeri gir ve gerekli her şeyi yap.
Efendim, efendim lütfen ben dolduramam. Lütfen kızın kaydını siz yaptırın efendim. Efendim, efendim bu bir trafik kazası. Polis beni asla bırakmaz. Ben içeri giremem efendim. Polisi çağırırlar. Efendim lütfen. Onu siz kaydettirirseniz polis gelmez. Lütfen efendim. Size yalvarıyorum.
Tamam, kes. Sen burada kal. Acaba toplantıya bensiz başlarlar mı?
Affedersiniz.
Efendim, formu doldurmadınız.
Evet, hemen dolduracağım. Affedersiniz, form alabilir miyim?
Form mu?
Evet, şu hasta için kabul formu. Zaten toplantıma geç kaldım.
Efendim, aceleniz varsa ben doldurabilirim.
Çok iyi olur, sağ olun. Lütfen acele edin.
Hasta karınız mı yoksa arkadaşınız mı?
Onunla bir ilgim yok.
Güzel.
Anlamadım.
Yani tamam demek istedim. Peki hastanın adı ne?
Adı Musibet dedim ya. Onu tanımıyorum. Size söyledim. Nasıl söyleyeyim? Söyleyin bana.
Bayım, beni de tanımıyorsunuz ama ben sizin adınızı biliyorum.
Tamam. Formu alayım. Ben doldurayım. 1000 tane soru sormaya gerek yok. İşte oldu. Doktora siz mi verirsiniz, ben mi?
Hayır hayır bayım, lütfen formu bana verin. Getirin. Acele edin.
Bayım, hastanın şalı sizin saatinize takılmış.
Efendim gidebilir miyiz?
Bu kızın Tanu'yla olan anılarımla bir ilişkisi yok. Peki ama neden onu görünce aklıma Tanu geliyor? Neden onun yanındayken Tanu'yu hatırlıyorum? Neden bu anlar? Neden bu kadar garip? Neden onu görünce kalbim bir an duruyor? Neden? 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 Neden bu kadar garip hissediyorum? Sanki benim elimi tutmaya, beni durdurmaya, bana bir şey söylemeye çalışıyordu. Onu tanımıyorum bile ama şalı saatime takıldığında beni Sen ne dikilip duruyorsun ha? Senin yüzünden geç kaldım, ona çarpan sensin. Yürü hadi.
Tamam efendim, tamam.
Çok geç kaldım. Sen biraz dikkatli olsan bunlar olmazdı. Senin yüzünden toplantıya geç kaldım. Umarım geç kaldığım için müşteri vazgeçmez. 2 dakikanın bedeli çok büyük olabilir. İnsanlık namına onu hastaneye götürdüm. Kimseden teşekkür beklemedim. Sanki elimi tuttuğunda bana bir şey söylemeye çalıştı. Sanki bana bir şey anlatmaya çalışıyordu. Çok garip bir durum. Eğer o elimi tutmasa geç kalmazdım. Tam 2 dakika önce gelmiş olurdum.
Ne yapıyorsun? Çekil.
Hı hı.
Ne kadar terlisin. Git hemen duşa gir.
Spordan sonra bolca soğuk su içmeli. Ve dinlenip vücudunu soğutmalısın.
Hey, ver şu kumandayı. Ben müzik dinliyorum.
Hey, olimpiyatları izlememiz gerekiyor.
Ver şunu.
Git müziği telefonundan falan dinle.
Versene şunu.
Niye?
Kardeşim yüzünden kendi evimde televizyon izleyemiyorum.
Smiley, çok televizyona bakarsan gözlerin bozulur.
Ha, zaten izlemiyordum.
Hey.
Ne olimpiyatlar izlenecek ne müzik dinlenecek. Sadece haber izleyeceğiz.
Hadi git buradan.
Bugün iş merkezinde çok önemli bir toplantısı var. Bay Fernandez de onun takımında. Bütün basın onların peşinde olacak. Bugünün en büyük haberi, tamam mı?
Hadi haber kanalını aç.
Tamam baba.
Ben de haberleri izlemek istiyorum.
Tamam.
Bugünkü toplantı, bu anlaşma şirketimizin geleceği için çok önemli.
Evet.
Şu anda aldığımız habere göre şehrin en büyük iş merkezi Business Plaza'ya teröristler tarafından saldırı düzenlendi. Şimdi olay yerine bağlanıyoruz. Size patlamanın etkilerini yakından göstereceğiz.
Ne? Ne? Ne diyor? Patlama mı?
Business Plaza'nın son hali gördüğünüz gibi. Burada her gün onlarca uluslararası anlaşma imzalanıyordu ama şimdi patlamanın şiddetiyle yerle bir olmuş durumda. Taş üstünde taş kalmadı. Bugün burada önde gelen iş adamlarından Rishi Singh Bedi'nin de toplantısı vardı. Takımımızla birlikte bu konuyu araştırıyoruz. Arkadaşlarım şu an sahada. Bu anlaşma sadece Bedi Holding için değil, şehrimizin gelişmesi için de çok önemli bir anlaşmaydı. Ne yazık ki şu an aldığımız habere göre yabancı temsilcilerden biri olan Bay Fernandez hayatını kaybetmiş.
Cansız bedeni polis tarafından az önce bulunmuş. Diğer rehineler için arama devam ediyor.
Aa, Rişim de oradaydı değil mi? Hadi gel çabuk oraya gidelim.
Hayır, bekle, hayır, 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 dur,
Çabuk ama Rişim oradaydı, Rişim.
Babaanne, babaanne sakin ol, tamam mı? Sakin
Sakin ol, sakin ol Rano. Rishi'ye hiçbir şey olmaz. Tanrı oğlumuzu her türlü beladan korur Rano.
Korkma babaanne. Amcama hiçbir şey olmaz. Bak şimdi
Evet, evet, ara,
Evet
arıyorum, tamam mı?
acele et.
hadi ara, ara hemen onu ara hemen.
Merak etme, sakin ol.
Ben de şirketin yöneticisini arayayım.
Hadi.
Çabuk arayın, çok korkuyorum. Kalbim durmak üzere.
Alo, Rishi nerede?
Hanımefendi o Business Plaza'ya gitti. Çıkalı çok oldu. Orada bir toplantısı vardı.
Ne?
Ne oldu?
Söylesene kızım.
Çoktan ofisten çıkıp Business Plaza'ya gitmiş.
Amcamın telefonu kapalı.
Ah, size demedim mi?
Hayır, hayır, hayır,
Rişim orada. Ah, Rishi'ye bir şey
Babaanne
hayır, hayır, hayır.
olduysa ne
sakin ol, tamam mı?
Rano, Rano,
yaparım ben eğer oğluma bir şey
Sakin ol lütfen. Bak
Rano,
olduysa?
amcama hiçbir şey olmadı.
sakin ol
Yaşayamam
Amcam iyi,
Rano, kendine
ben.
lütfen sakin ol,
gel,
Ah
tamam mı?
sakin ol.
Rişi, ah kötü bir
Babaanne sakin ol, tamam mı?
Sakin ol dedim.
şey oldu biliyorum.
Bir şey olmadı. Amcam iyi.
Buraya bak. Sedyeyi getir. Bayım siz iyi misiniz? Bayım yaralandınız mı? Bir şeyiniz yok değil mi? Sesimi duyabiliyor musunuz? Hadi gelin.
Anne. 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 Anne biliyor musun bugün işe gelirken küçüğüm elimi tuttu ve bana işe gitmememi söyledi. Anne eğer 5 dakika önce evden çıkmış olsaydım anne belki de bir daha eve geri dönemeyebilirdim. Bugün onun sayesinde canım kurtuldu anne. İnanamıyorum.
Eğer o benim elimi tutmasaydı, eğer 2 dakika daha erken gelmiş olsaydım, şu an belki de ölmüş olacaktım. Hayatımı kaybedecektim. Bugün ölümle göz göze geldim. Aramızda sadece o 2 dakika vardı. O 2 dakika. O kız elimi tuttuğunda zamanın durduğu süre. Neden?
Efendim siz iyi misiniz?
Daha fazla zaman kaybetmeyin. Hemen oraya gidin ve oğlumu bulun. Aptallar.
Polis hala sıkı önlemlere rağmen saldırının nasıl gerçekleştirildiğini araştırıyor. Onlarca ölü ve yaralı haberini alıyoruz.
Birazdan olay anında hayatını kaybedenlerin listesi, daha sonra da hastanelerden aldığımız bilgilere göre düzenlediğimiz patlamada yaralananların ve durumu kritik olanların listesi. Siz de aşağıdaki numaralardan hastaneleri arayarak yakınlarınızın durumunu öğrenebilirsiniz.
Bay Fernandez?
Evet. Bugün toplantıda Rishi'nin yanında olacaktı.
Babaanne.
Efendim?
Babaanne, eğer amcamın yanındaki adam öldüyse...
Eğer o öldüyse o zaman Rishi de... Babaanne, Babaanne,
Babaanne.
İyi misin?
Babaanne iyi misin?
Ay, iyi misin anne?
Babaanne.
Ah, hala burada televizyona bakıyorsunuz. Oraya gidin, Rishi'yi bulun, onu eve getirin. Nasıl bilmem. Onu bulun ve buraya getirin. Ah.
Amca. Seni seviyorum amca.
Ben iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ah, oğlum, oğlum ne oldu? İyi misin sen?
Anne iyiyim, baba merak etme.
Çok şükür. Eve sağ salim döndün, şükürler olsun Tanrım.
Rishi, senin toplantın yok muydu? Peki neden, nasıl, bu nasıl oldu?
O kız Bay Rishi'nin hayatını kurtardı.
Kız mı? Hangi kız?
Saçmalamayı kes, burayı terk et.
Ah, dur. Ne kızı oğlum? Hayatını biri mi kurtardı? Ona teşekkür etmemiz gerek.
Teşekkür etmemiz mi? Ha? Şamyal'a sorsanıza bugün neler yapmış. Ne yaptın söyle.
Bay Rishi, olanların sebebi ben değildim. Bu kaderdi efendim. Efendim, Tanrı'nın bizim için ne planladığını nasıl bilebiliriz ki? Sizi korumak için bana bunları kader yaptırdı efendim.
Hemen ne olduğunu anlat.
Bayan Rano, bugün arabayla bir kıza çarptım.
Bay Rishi ile onu hastaneye götürdük. Bay Rishi formu doldurdu. Sonra hastaneden çıkmak üzereyken bir mucize oldu ve o kız uyanıp Bay Rishi'nin elini tuttu. Sanki gitmesine izin vermek istemiyor gibiydi. Sanki ne olacağını biliyor gibiydi efendim.
Elimi tuttuğunu gördün mü? Ha, gördün mü?
Hayır, görmedim.
Sadece giderken saatim... Bir dakika. Niye alakasız şeyler anlatıyorsun?
Sen sus. Sonra ne oldu oğlum? Sonra ne oldu?
Efendim, olması gereken şey olmadı. Yani toplantıya yetişemedik. Patlamanın olduğu yere. Bay Rishi dedi ki o kız elini tutup 2 dakika gecikmemize sebep olmasaydı, siz söyleyin hanımefendi, ya oraya 2 dakika önce varsaydık şimdi burada olmayabilirdik. O kız sanki Bay Rishi'yi kurtarmak istedi, yoksa neden elini tutsun ki?
Yeter! Kes sesini. Hemen terk et burayı, yoksa işinden olursun. Git! Aptal insanlar.
Hey, hey, dur.
Buyurun.
Aa, çarptığın kızı hangi hastaneye götürdünüz?
Efendim, şehir hastanesi.
Rano, ben gidip Rishi'nin hayatını kurtaran kızla tanışmak istiyorum.
Evet.
Ben hastaneye gidiyorum.
Ben de seninle gelmek istiyorum.
Tamam anne.
O kız Bay Rishi'nin hayatını kurtardı. O kız elini tutup 2 dakika gecikmemize sebep olmasaydı, siz söyleyin bayan, ya oraya 2 dakika önce varsaydık şimdi burada olmayabilirdik.
Yıllar önce beni Tanu kurtardı. Ve şimdi de bu kız.
Siz uyandınız mı? Ağrınız var mı? Bir dakika.
İyiyim hemşire.
Hemşire, beni buraya kim getirdi?
Bay Rishi getirdi.
Rishi Singh Bedi mi?
Evet. Onu tanıyor musunuz?
Tanu hayatımı kurtardı. Ama yaşayan bir ölüye döndüm bugün. O kız beni ölümden kurtardı. Sanki asla, asla kapanmayan ve asla kapanmayacak olan yaralarımı buldu ve yeniden kanattı. Asla, asla kapanmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.